Suruç Hokey takımı bu yıl Alanya'da düzenlenecek playoff müsabakalarına kilitlenmiş durumda. Suruç'ta faaliyet gösteren takım Gaziantep'te gerçekleşen Açık Alan Süper Lig 1. etabını namağlup lider tamamlayarak büyük bir başarıya imza attı. Takım kaptanı Nasır Koçtu, geçtiğimiz yıl şampiyonluğu kıl payı kaçırdıklarını söyledi.
Bizim burada takımca bir hedefimiz var. Geçen sene kıl payı elimizden kaçtı. Üçüncü sırada bitirdik turnuvamızı. Ve biz bu sene takımca beraber bir söz verdik. Biz burada birinci sırada bitirip Süper Kupa'da Alanya'da en güzel şekilde üst sırada bitirip ve tek bir hayalimiz var. Bu da Avrupa Şampiyonası'na katılmak. Ve takımca buna eminiz, güvenimiz tam. Kamp yapıyoruz. Bunda aşağı yukarı bir 20 gündür kamp yapıyoruz memleketimizde, ilçemizde. Ve tek hedefimiz Alanya'da birinci sırada, ikinci sırada bitirip Avrupa Kulüpler Şampiyonası'na katılmak.
Takım antrenörü Abit Bostancı ise sporcuların tamamının Suruçlu gençlerden oluştuğunu ve birçoğunun beden eğitimi bölümü öğrencisi ya da milli sporcu olduğunu ifade etti.
Televizyonunuza çok teşekkür ediyoruz bu şansı bize verdikleri için. Adım Abit Bostancı, Suruç Hokey takım sorumlusu, antrenörüyüm aynı zamanda. Takımımız 2015 yılından beri Suruç'ta faaliyet göstermektedir. Önce okul sporlarında, sonra U16'larda, alt yaş gruplarında, şimdi işte Süper Lig'de yaklaşık 4 veya 5 yıldır mücadele ediyoruz. Takımımız Gaziantep'te erkekler açık alan Süper Lig birinci etabını birinci sırada tamamladılar. Namağlup bir şekilde. Ve şöyle önemli bir nokta var burada. Buradaki sporcularımızın tamamı Suruçlu. Hepsi genç. En büyüğü 2001-2002 doğumlu sporculardan oluşuyor. Ve tamamında beden eğitimi öğretmenliği okuyan sporcularımız var. Milli sporcularımız var. Buradaki tek amacımız 2015 yılından beri tek hayalimiz burada playoff'larda ilk ikiye girip Avrupa Kulüpler Kupası'na gidebilmek. Şu an bunun birinci etabını, birinci ayağını tamamladık ve namağlup şampiyon olarak tamamladık. Şu an 6 takım Alanya'da playoff müsabakaları oynanacak. Playoff'ta da inşallah ilk dörde kalmayı hedefliyoruz. İlk dörde kaldıktan sonra Süper Kupayı oynayacağız. Yine bu maçlarımız TRT Spor Yıldız'da yayınlanacak. Tüm Suruçlu hemşerilerimizi, tüm Urfalı hemşerilerimizi bu maçları izlemeye bekliyoruz.
Suruçlular Sosyal Dayanışma Derneği, Suruç Hokey takımını her zaman destekleyeceğini, özellikle zor zamanlarında yanlarında olacaklarını söyledi.
Öncelikle GRT TV'ye çok teşekkür ederiz. Böyle durumlarda bizi yalnız bırakmadıkları için. Biz Suruçlar Derneği olarak, Suruçlar Sosyal Anlaşma Dayanışma Derneği olarak Suruç Hokey takımını her zaman her yerde destekleyeceğimizi, böyle durumlarda da her şekilde destek vereceğimizi de belirtmek isteriz. Tekrardan teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Ben ilk önce GRT TV'ne çok teşekkür ederim. İlk önce bize destek olduğunuz için size gerçekten çok teşekkür ederim. Sesimizi duyurduğunuz için, bu Suruçlu gençlere sahip çıktığınız için Rabbim sizden razı olsun. Bizim desteklerimizden en çok büyük pay olan Şanlıurfa Valimiz Sayın Hasan Şıldak'a çok teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Kasım Gürpınar'a çok teşekkür ederiz.
Suruç Kaymakamımız Adem Balkanlıoğlu'na çok teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Onlar bizim yanımızda olduğu zaman biz de ilerleriz. Suruç gençleri için ve Türkiye milli takımı Avrupa'da Suruç adına temsil edeceğimiz çok mutlu oluruz inşallah.